Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, TEİ'nin geliştirdiği yerli üretim İHA motorunun Akıncı ve Bayraktar TB3'te kullanılacağını duyurdu. Ares Tersanesi ve Meteksan Savunma tarafından yerli ve milli olarak üretilen Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı ULAK, Ankara'da düzenlenen basın lansmanıyla tanıtıldı. Otokar firması bir Afrika ülkesinden 110 milyar dolar tutarında Arma 8x8 ve Kobra 2 taktik tekerlekli zırhlı araç siparişi aldığını duyurdu. Aselsan 2020'nin 3. çeyreğinde 3 milyar TL'lik kar elde ettiğini, şirketin cirosunun %10 büyüyerek 8,4 milyar TL'ye ulaştığını ve brüt karının önceki yılın aynı dönemine göre %21 arttığını duyurdu. STM tarafından düzenlenen Capture the Flag etkinliğinde 583 beyaz şapkalı hacker'ın oluşturduğu 161 takım toplamda 90.000 TL'li ödül için yarıştı. 2021 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programında savunma sanayisinde yürütülecek faaliyet ve projelerle bu alandaki yerlilik oranı, yurt dışı satış geliri, ciro ve istihdam göstergelerindeki büyümenin 2021 yılında da sürdürülmesi öngörülüyor. Aselsan'ın bugüne kadar Emniyet Genel Müdürlüğü'ne sayısal haberleşme şebekesi projesi kapsamında 40 binin üzerinde telsiz teslim ettiği açıklandı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, SSB ile THY Teknik arasında imzalanan sözleşmeyle Barış Kartalı havadan erken ihbar ve kontrol uçaklarının lojistik desteğinin yerli sanayi ile sağlanacağını duyurdu. Boğaziçi Savunma firması %90'ın üzerinde yerlilik oranına sahip drone tespit ve takip sistemi İlter'i geliştirdiğini açıkladı. Havelsan, Türkiye'nin ilk yapay zeka girişimcilik programını başlattığını duyurdu. Program kapsamında onaylanacak projelere önemli destekler verilecek.